Gel. Oo, gel canım gel.
Tabii ya. Takım kaptanı, İstanbul dükü. Vallahi helal olsun ha, gururumuzsun.
Sana okulun en güzel odasını ayarladım. Gidelim mi?
Tabii önden.
Hadi uzatma, yürü.
Aa başkan, kaptan, her şey, her yerin her şeyi. Önden siz lütfen. Şu boya posa bak ya. İhtişama bak ya.
Nasıl? Beğendin mi?
İyi iyi. Gayet iyi.
Yaz okulu olduğu için başka oda yok. Yani olsa da sana var mı o da bir muamma tabii. Vural Hoca'nın torpili anca buraya yetti. Önceden depo olarak kullanılmış burası. Öğrenciler falan gelip gittiler. Ne yaptılarsa artık burada.
Problem değil. Bana uyar.
E tabii banyo ve tuvalet yok gördüğünüz üzere. Ortak alanı kullanman lazım bunun için. Biraz uzak ama spor diye düşün. Yürüyüş yapmış olursun.
Eren biz neler gördük be oğlum. Burası var ya, kral dairesi, kral. Sen şimdi bana gol atmak istiyorsun ya. Böyle daha akıllıca şeyler yapman lazım.
Harika. O zaman ben antrenmana gidiyorum. Sen de artık takıl burada. Yani ne yapabilirsen.
Tabii tabii. Sen git, işlerin vardır. Dünyayı bir kurtar da gel.
Okulumuza hoş geldin Batu. Umarım en yakın zamanda geldiğin çöplüğe geri dönersin.
Hoş bulduk.
Ya bu arada soracaktım soramadım. Hani geçen gün sen dedin ya Batu'ya dün gece seni uyarmıştım diye. Ben bir şey mi kaçırdım? Siz Batu'yla mı buluştunuz?
Yok artık. Kabus. Gerçekten kötü bir rüya.
Ne yapıyorsunuz, ne var ne yok? Ya bir dur, bir şey diyeceğim, bir dur. Allah Allah ya. Bayılıyor her şeyi dramatize etmeye, biliyor musun? Halbuki bir otursak konuşsak.
Görüşürüz Batu.
Dur bir dur ya. Hemen sen de nereye gidiyorsun?
Ne istiyorsun?
Ya bana bir okulu gezdirsene sen.
Kendi ayakların yok mu?
Yok, seninkileri ödünç ver, bir tur atayım. Ya bir şey rica ediyorum senden işte. Benim kartım falan yok. Okul çok büyük, böyle labirent gibi kayboluyorum.
Peki nereye gezmek istiyorsun?
Yani kütüphane olur, kitaplar mitaplar, spor yerleri olabilir mesela, havuz mavuz varsa.
Tamam, iyi madem. Hadi gel.
Heh. Aferin be, sevdim seni ha.
İyi bir su topu oyuncusu olabilmek için her şeyden önce çok iyi yüzücü olacaksın. Suyu bileceksin.
Topu bileceksin. Şimdi herkes.
Ya dur dur. Ya saçmalama dursana.
Ya ne çektim dur.
Ya dolama dur ya.
Selamlar. Merhaba hocam. Selam.
Ne işin var senin burada?
Geçen seferden yarım kalan bir hesabımız vardı ya, onu kapatalım dedim.
Ne oluyor burada? Sera kim bu?
Baba ben söyledim ona. Girme içeri dedim, dinlemedi.
Gidecek şimdi zaten baba, boş ver.
He. Kaçacak mısın yine geçen seferki gibi? Çocuk gibi.
Yarışmam ben seninle.
Niye? Korkuyor musun? Rezil olmaktan falan mı korkuyorsun?
Delikanlı. Antrenmanımı bölüyorsun.
Farkındayım hocam.
Nereden alıyorsun bu cesareti?
Kaptanınızı yenmeye geldim.
Çok mu iyisin?
Aa. De kaptanınız çok kötü.
Gaza gelmeyeceğim, merak etme. Oyun parkı değil burası. Okul takımı.
İyi. Hadi bakalım bir yarışın da görelim.
Pişman olacaksın.
Hayırlısı be gülüm. Ben bir üstümü değiştireyim hocam.
Takım toplan.
Kaptan Eren! Kaptan Eren! Kaptan Eren! Kaptan Eren!
Bir saniye ben gene sizin ikinizi şöyle bir... Evet. Yedi öldür, hakkını yeme. Tebrik ederim, güzel yarıştın.
Umarım her deliğe burnunu sokmaman gerektiğini anlamışsındır ha?
Yüzücü müsün sen?
Yok hocam ama İzmirliyiz biz. Denize yakın yerde büyüdüm o yüzden.
Hızlısın.
Teşekkür ederim.
Spor yapıyor musun?
Yok, çok yapmam.
Antrenmanlı değilsin yani. Demek ki doğuştan yetenek diye bir şey varmış. İstediğin zaman takıma katılabilirsin.
Ne?
Düşüneceğim. Teşekkür ederim.
Bugünkü antrenman iptal. Ben bugün için istediğimi aldım zaten.